Muhtar kolay gelsin. Şahin kolay gelsin.
Sayın komşular ve bizi izleyecek arkadaşlarımıza öncelikle çalışan arkadaşlar, emeğe verenlere hep teşekkür ediyoruz köyümüz adına. Çok çok sağ olsunlar, var olsunlar.
Eyvallah, ağzına sağlık muhtarım.
Köyümüzde bir örnek olduk. Çevre köylere örnek olduk. Ne diyebiliriz?
Sağ ol, sağ ol.
Hepimizin eline emeğine sağlık.
Sağ ol, ağzına sağlık.
Köyümüzün girişini güzelleştiriyoruz inşallah.
Şahin'e
Hocam buyur hocam.
yüzyıllara olan bedel olacak bu, yüzyıllara.
Hocam iki çift Hüseyin abi cennete gidecek. Cennetlik suyunu veriyor. Hoca suluyorum bak cennetliyim ben.
Cemal abi senin de ellerine sağlık.
Abi güle güle kullan.
Dayıoğlu senin de eline sağlık.
Hayırlı olsun.
Ben bir mesaj vermek istiyorum.
Hayırlı olsun.
Buyurun.
Hayırlı olsun.
Yenice Köy'e hayırlı uğurlu olsun.
Gelecek nesillerimize.
Temennimiz bu ormanı korumak ve korulamak olur.
İnşallah, inşallah.
Gençlerimize Allah uzun ömür versin. Köyde bazı buraları kıskanıyorlar, yaptığımız şeyleri kıskanıyorlar. Onlar da çatlasın abi.
Abi bir sepet elma da çürük çıkar.
Çok çürük var bizim köyde.
On boyunda bir tane.
Köyümüzün su deposunun girişinde sağlı sollu köyün girişine kadar sedir çamı dikilmiş
Hadi abi de al be iki kelime de konuşsun ya.
Mehmet Ağa iki kelime konuş.
oldu.
Selamünaleyküm ağalar.
Aleyküm selam.
Kolay gelsin. Çamlar büyüsün.
Sağ ol. Aleyküm selam.
Çamlar büyüsün, sevli olsun.
Sağ ol.
Nasılsınız, iyisiniz ağalar?
Sağ ol abi.
İyi, iyi.
Hoş geldin, safa geldin Mehmet abi.
Elinize sağlık, elinize sağlık. Sağ olun, var olun.
Aha geldik, aha gidiyor abi. Dünya boş.
Ya bu ev
Bu su burayı bitirir ya. Bu su burayı bitirir.
Bitirir diyor bu.
Köyümüzün mutlu insanlarından birisi Kenan Ekmen.
Teşekkür ederim.